Edith Lemay ve Sebastien Pelletier, Kanada'nın Quebec kentinde dört çocuklarıyla mükemmel bir hayat yaşıyorlardı. Ta ki on iki yaşındaki kızları Mia'nın ani görme sorunları başlayana kadar. Mia, güneş battıktan sonra net göremediğini söylüyordu. Durumun ciddiyetinden habersiz olan Edith ve Sebastien, Mia'yı bir göz uzmanına götürdüler ve doktor onlara asla duymak istemeyecekleri bir şey söyledi. Kızlarında nadir görülen bir genetik bozukluk olan retinitis pigmentosa vardı. Bu genetik hastalığa sahip olmak, Mia'nın yavaş yavaş görme yeteneğini kaybedeceği anlamına geliyordu. Doktorlar ne zaman tamamen körleşeceğinden emin değillerdi. Ancak otuz yaşına gelmeden bunun olmasını bekliyorlardı. iki bin on dokuzda çift, Mia'nın küçük kardeşleri olan oğulları Colin, Leo ve Laurent'in de görme sorunları yaşadığını keşfetti. Göz uzmanı onlara da aynı genetik durumla teşhis koydu. Edith, ne kadar hızlı gideceğini bilmiyoruz ancak hayatlarının ortasına kadar tamamen kör olacaklarını söylüyorlar dedi. Genetik durumlarının tedavisi olmadığı için ebeveynler çocuklarının kör olmasını engelleyecek hiçbir şey yapamıyordu. Büyük bir çaresizlik içindeydiler. Bir akşam Edith eşine yapabilecekleri tek şeyin çocuklarının hayatlarının geri kalanında hatırlayacakları anılar oluşturmak olduğunu söyledi. Doktorlar da bu fikre destek vererek kör olmadan önce çocuklarının anılarını canlı görüntülerle doldurmalarının çok iyi olacağını anlattı. Çift çocuklarına film izlettirmek ve onlara açıklayıcı kitaplar satın almak yerine yollara düşmeye karar verdiler. Dünyanın çeşitli yerlerine bir yıl sürecek bir gezi planlandı. Başlangıçta altı kişilik ailenin iki bin yirmi yazında yola çıkması gerekiyordu. Ancak pandemi sırasında seyahat kısıtlamaları planlarını engelledi. Unutulmaz yolculuklarına çıkmadan önce iki yıl beklemek zorunda kaldılar. Mart iki bin yirmi ikide aile tüm seyahatlerini planlayarak evden ayrıldı. Patronları da onların yaşadığı sürecin zorluğunu anlayarak hem izin hem de maddi destekte bulunmuştu. Akıllarında birkaç şey vardı. Mesela Mia ata binmek istediğini söylemişti. Laurent da deveye binerken bir bardak meyve suyu içmek istiyordu. Listelerindeki ilk hedef fillere, zürafalara, zebralara yaklaştıkları Namibya'ydı. Ardından Zambiya ve Tanzanya'ya gittiler. Aile tatillerinin yaklaşık bir ayını da Türkiye'de geçirdi. İstanbul'dan Kars'a, Pamukkale'den Nevşehir'e ve Antalya'ya kadar Türkiye'deki birçok güzelliği yaşayarak gördüler. Sosyal medya hesaplarından seyahatlerini paylaşan aile, her şeyin harika olduğunu, inanılmaz deneyimler yaşadıklarını söyledi. Edith ve Sebastien, seyahat etmenin çocuklarına hayat dersleri vermenin de bir yolu olduğuna inanıyordu. Manzaralar ve heyecan verici deneyimlerin yanı sıra seyahat ederek yeni insanlar, yeni kültürlerle tanışıyor, birbirinden çok farklı ülkelerdeki yaşamları hayranlıkla öğreniyorlardı.
Mia hastalığını öğrendiğinde yedi yaşındaydı ama fazla sorusu yoktu. Ancak Edith, beş yaşındaki Colin'in hastalığını öğrendikten sonra içini acıtan sorular sorduğunu anlattı. Colin annesine kör olmanın ne demek olduğunu sorarken araba kullanamayacak mıyım diye ağladığını söyledi. Çift çocuklarına unutulmaz deneyimler yaşatmaya çalışırken seyahat hikayelerini Facebook ve Instagram'da tüm dünyayla paylaştı. Edith ve Sebastien aynı genetik duruma sahip insanlarla internet üzerinden bağlantı kurdu. Hikayeleri yayıldıkça onlara verilen destek de arttı. Milyonlar çocukların bir şekilde kör olmaktan kurtarılabilmesi için dua ettiklerini, iyi dileklerinin onlarla olduğunu yazdı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.